İçinden gelen kargomuzu inceleyeceğiz. Bu tarafı kapatalım. Adresimiz gözüküyor. Size buradan direkt gümrük vergisini göstereyim. Şu tarafı da kapatayım. on yedi liralık bir gümrük vergisi ödedim ve ben bu ürünü indirimden aldığım için bu ürüne sadece sekiz kuruş mu seksen kuruş mu öyle bir şey ödedim. Bu ürün on sekiz watt ve yirmi watt gücüne sahip Quick Charge üç sıfır ve P D dört sıfır destekli bir adaptör. Öncelikle kutuyu açalım. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi göreceksiniz. Kutu bu şekilde. Zaten şurada yazdığı gibi P D artı Quick Charge üç sıfır ve yirmi watt olduğunu gösteriyor. Adaptörde pek fazla bir anlatacak bir şey yok ama şu tarafta giriş çıkış değerleri yazıyor. beşe üç, dokuza iki nokta yirmi üç, on ikiye bir nokta altmış yedi. Gördüğünüz gibi burada giriş çıkış var. Şu bandı açmayacağım. Hızlı şarj olduğu yazıyor. Test amaçlı iki cihaz getirdim. İlk cihazım hızlı şarj özelliğine sahip bir telefon. Bunu bu tarafa gösterelim. Öncelikle bir de kullanacağım kablonun da hızlı şarj destekli olması lazım. Ben General Mobile'in on beş watt gücünü destekleyen kablosunu kullanacağım. Şimdi bunu prize takıyorum. Şuradan da bunu takıyorum. Şimdi de güvenli bir mesafeden prizi açacağım. Şu tarafa biraz yaklaştırmak isterim. Şöyle yapalım. Bir saniye. Niye açılmadı? Hı. Şurada gördüğünüz gibi hızlı şarj şarj oluyor. Zaten bu hızlı şarj ibaresi Android cihazlarda çıkıyor. Hatta daha yüksek Samsung modellerinde yirmi beş, on beş, kırk beş ve altmış beş watt olan adaptörlere özel hızlı şarj, süper hızlı şarj, turbo hızlı şarj ibaresi de çıkıyor. Şimdi on beş wattı desteklediğini gördük artık. Şimdi sırada iPhone on bir cihazımızı deneyeceğiz. Bu gördüğünüz iPhone on bir için yapılmış hızlı şarj kablosu. on sekiz watt gücünde. Şunun P D çıkışına takacağız. Sonra da aynı anda hızlı şarj edip edemeyeceğine bakacağız. Bunu buraya kaldıralım. Öncelikle iPhone'umuzun şarjını gösterelim. yirmi yedi. iPhone'umuza takalım. Şu P D çıkışına da buraya takıyorum.
yüzde yirmi yedi dolu gözüküyor. Hatta P D'yi denemek için de bir kronometre gibi bir şey de ayarlayacağım. Burada gördüğünüz bu cihazla beş dakika şarj olmasını bekleyeceğim. Tabi bu sürede videoyu durduracağım biraz ilerledikten sonra. yirmi yedi hala. Videomuzu burada durduralım. beş dakika sonra açalım. Şu an bir buçuk dakika oldu göründüğü gibi. yirmi dokuz. Şu sensörü kapatalım şuradan. Tabii beş dakika daha bekleyeceğiz. Bak yüzde iyi gözükmüyor. Şöyle mi yapalım? Şu an on beş saniye sonra tam beş dakika olacak ve bu aleti şarja taktığımızda şarjının yüzde yirmi yedi olduğunu görmüştük. Şimdi bakalım şarjımız yüzde kaç. Öncelikle bunu durduralım beşinci dakikada. Gördüğünüz gibi şarjımız otuz beş oldu. Şurada da zaten saat ibaresinden kaç dakika geçtiğini görebilirsiniz. Adaptörün ısınıp ısınmadığını soruyorsanız kontrol etmek gerekirse çok bir ısınma yok. Ama normal standart bir adaptör kadar ısındı. Şahsen bir, bir test daha yapacağım. Çünkü bende Xiaomi markalı bir powerbank var. kırk beş watt çıkış gücüne sahip. Hem P D hem de U S B A çıkış ve girişlerine sahip. Şey, U S B A'nın girişi yok, yanlış söyledim. Aynı anda iki cihaz taktığın zaman hızlı şarj özelliğini durduruyor. Aynı şey bunun için geçerli mi? Onu da öğrenmek isterim. Genelde durdururlar çünkü aynı anda iki tane cihazı hızlı şarj etmek hem cihazlar açısından hem de adaptör açısından tehlikelidir. Şöyle yapalım. Önce iPhone'u çekelim çünkü iPhone'da bildirim gelmiyor. Samsung'da hızlı olup olmadığını yazacak. Şarj oluyor. Şu an şarj oluyor gösterdi. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Şöyle göstereyim size. Kamera odaklıyor mu? Evet, hızlı şarja odaklıyor. Bugün herhalde bir odak sorunu mu var? Ekran çok parlak gözüküyor. Hızlı şarj. Şimdi de iPhone'u takıyoruz buraya.
Gördüğünüz gibi bir daha bağlandı. Ve bu sefer tekrar odaklayalım. Kablo şarjı yazıyor. Evet. Bu, bu şekilde çalışan adaptörler genelde gücü ikiye bölüyor. Şu an yirmi ise on on diye paylaştırmıştır büyük ihtimalle. beşe iki diye. O yüzden yavaş şarj ediyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Şahsen on altı liraya böyle bir adaptör alınır mı derseniz alınabilir. Çünkü bunun normal fiyatı şu an şöyle söyleyeyim. Baseus'un otuz iki, yanlışım da olabilir, otuz iki watt gücüne sahip adaptörü yüz otuz yüz kırk lira. Ya da Spigen'in yirmi yedi watt gücüne sahip adaptörü ise yüz altmış yüz yetmiş lira. Üstelik bu Type C to Lightning kablosu da dahil değil. O yüzden de şahsen böyle bir alternatif alınabilir. Ama cihazınızı ne kadar sağlam şarj eder, pili olumlu mu olumsuz mu onu bilemem. Gördüğünüz gibi Çin malı yazıyor. Burada model numarası. Buradan durdurup bakabilirsiniz model numarasına. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.